Ya Allah, Bismillah diyerek butona basıyoruz.
Karatay Belediyesi ilçedeki kapalı pazar marketlerine yenilerini ekliyor. Bu kapsamda ilçeye 2275 metrekarelik alanda projelendirilen ve tek kat olarak tasarlanan Büyük Sinan Kapalı Pazar Marketi ile 2350 metrekarelik bir inşaat alanına sahip Kalenderhane Kapalı Pazar Market projelerinin temelleri geçtiğimiz yıl Eylül ayında düzenlenen törenle atılmıştı. İdari bölüm, enerji odası, çay ocağı, güvenlik, mescit ve tuvaletlerin yer alacağı Kalenderhane ve Büyük Sinan Kapalı Pazar Marketlerinin çatıları tamamen güneş enerji santralleriyle donatılacak. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da belediye başkan yardımcıları, birim müdürleri ve yapımcı firma temsilcileriyle birlikte çevreci ve yeni nesil modeliyle inşa edilen Büyük Sinan ve Kalenderhane Kapalı Pazar Market projelerinin inşaatlarında incelemelerde bulundu. Her iki projenin son durumu hakkında bilgi alan Başkan Hasan Kılca, söz konusu kapalı pazar marketlerin hem vatandaşların ve pazar esnafının konforlu alışverişine katkı sağlayacağını hem de kendi enerjisini üreten yatırımlar olduğunun altını çizdi.
Yeni nesil pazar marketlerimizi ziyaret ediyoruz. Kalenderhane mahallemizde ve Büyüksinan mahallemizde iki tane kapalı pazar market inşa ediyoruz. Kapalı pazar marketlerimizin bir özelliği de tamamen güneş enerji santralleriyle üzerlerini donatmış bulunuyoruz. Dolayısıyla hem pazar market olarak kullanılacak hem de bir taraftan enerji üretmiş olacak. Bunlara çevreci pazar markette diyebiliriz.